Bu kadar şanssızlık üstüne bir onlu da klasik sandık deneyeceğim. Bakalım oradan şanssızlığımızı kırıp daha düzgün öğeler çıkarabilecek miyiz? Dilek tutu şu an seçmiyorum arkadaşlar. Şöyle onlu bir klasik sandık açalım. Oo! 3 tane de materyale döndü. Buz diyarını çıkardık. Efsane oldu. <laughs> Klan primlerimizi de gönderelim. Şans sandığı geldi. Kovboy pantolonu, bunu da ilk kez görüyorum. Gerçekten çok güzel oldu. Materyal de kasmış olduk. Umarım videoyu beğenmişsinizdir dostlarım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Klasik sandık açalım. Oo! 3 tane de materyale döndü. Buz diyarını çıkardık. Efsane oldu. <laughs>